1787 Amerikan Anayasası'nda kuvvetler ayrılığı var. 1789 Fransız İnsan Yurttaş Hakları Bildirgesi'nde kuvvetler ayrılığı var. Daha sonra olabilecek birçok demokratik anayasada kuvvetler ayrılığı var. Kuvvetler ayrılığı nerede yok? Nerede yok arkadaşlar? Tarihe bakın. İlk kuvvetler ayrılığının olmadığı anayasa Napolyon Anayasası. Sonra Hitler, sonra Mussolini, sonra Putin, sonra Esad. Şimdi bir başkasını mı hazırlıyoruz arkadaşlar? Bakın, Frankenstein'ı hepiniz bilirsiniz. Frankenstein bir canavar yaratır. Doktordur o da benim gibi. Bir canavar yaratır. Canavarı yaratırken her insandan bir parça alır. Aslında o aldığı parçalar normaldir. Bir canavar olmaya müsait değildir o her bir parça. Ama her bir parçayı birleştirdiğinde artık bir canavar yaratmıştır. Ve o canavar döner, doktoru da yer. Dolayısıyla biz burada aslında bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir canavar yaratıyoruz. Ve kesinlikle şunu bilin ki bu bundan sonra seçilecek Sayın Cumhurbaşkanlarının şahsına dönük bir eleştiri değildir. Kime bu yetkileri verirseniz bununla karşılaşırsınız. Bugünden anayasalar biliyorsunuz toplumsal uzlaşmadır. Anayasalar devletin organizasyonunu yapar. Anayasalar insanı devlete karşı korur. Ama yapılma amacı budur. Yani bir anayasa yapıyorsak biz Cumhurbaşkanına, yani yürütmenin başına karşı nasıl korunacağımızı bugünden tasarlamak ve kanunun içine koymak zorundayız. Başka türlü o canavar gelir ve bizi de hepimizi de yok eder.